Duvar komutuna tıklayın. A bir aks kesişimini başlangıç noktanız olarak tıklayın. D bir aks kesişimine tıklayın. D dört aks kesişimine tıklayın. B dört aks kesişimine tıklayın. B üç aks kesişimine tıklayın. A üç aks kesişimine tıklayın. A bir aks kesişimine tıklayın. Duvar toolbarı, ayarlar ikonuna tıklayın. Duvar ayarları diyaloğunda, duvar genişlik değerini on santimetre olarak girin. Tamam butonuna tıklayın. B bir aks kesişimine tıklayın. Boşluk tuşuna basıp duvarı aksın diğer tarafına kaydırın. B iki aks kesişimine tıklayın. Boşluk tuşuna basıp duvarı aksın diğer tarafına kaydırın. A iki aks kesişimine tıklayın. Klavyeden Escape tuşuna basıp komuttan çıkın. Duvar komutuna tıklayın. B üç aks kesişimine tıklayın. Boşluk tuşuna basıp duvarı aksın diğer tarafına kaydırın. D üç aks kesişimine tıklayın. Klavyeden Escape tuşuna basıp komuttan çıkın. Duvar komutuna tıklayın. C dört aks kesişimine, sonra C üç aks kesişimine tıklayın. Escape tuşuna basıp komuttan çıkın. Zemin kat duvarları tamamlandı.